Gençler merhaba. Elektrik ve manyetizmanın son konusu olan mıknatıslara geçiş yapacağız bugün. Mıknatıslarla ilgili Ö S Y M bize e, ne istiyor bizden? Bunlara bakalım şöyle hızlıca. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. Mıknatısların oluşturduğu manyetik alanın ve özelliklerini açıklamamızı istiyor. Öğrencilerin deneyler yaparak veya simülasyonlar kullanarak manyetik alanı incelemeleri sağlanır demiş. Mıknatısların manyetik alanın manyetik alan çizgileriyle temsil edildiğini vurgulamamızı istemiş. Mıknatısların itme çekme kuvvetleriyle ilgili matematiksel hesaplamalara girmeyin demiş. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Bu tarz bazı kaynaklar maalesef ki Ö S Y M istememesine rağmen girebiliyor. Buna dikkat edin arkadaşlar. Kazanımları her zaman için kazanımların önünüzde olmasına, yani masanızda çalışırken olmasına dikkat edin. Yeni bir konuya geçerken bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Üzerinden akım geçen düz bir telin oluşturduğu manyetik alanı etkileyen değişkenleri analiz eder demiş. Öğrencilerin deneyler yaparak veya simülasyonlar kullanarak manyetik alanı etkileyen değişkenleri belirlemeleri sağlanır demiş. Yani arkadaşlar biz burada öğrencilerin deney yaparak e, vesaire diyor. Bunları yapamayacağız burada. Onlar daha çok okullar için ama e, manyetik alanın hangi değişkenlere bağlı olduğunu buradan göreceğiz. Sağ el kuralından bahsedeceğiz. Manyetik alanın yönü, şiddeti ile ilgili matematiksel hesaplamalara yine girmeyeceğiz. Yüksek gerilim hatlarının geçtiği alanlarda oluşan manyetik alanın canlılar üzerindeki etkilerini araştıracağız veya tartışacağız. Elektromıknatıs tanıtılarak kullanım alanlarına örnekler vereceğiz. Dünyanın manyetik alanının sonuçlarını açıklayacağız. Öğrencilerin pusula ile yön bulmalarını sağlayacağız. Yani nasıl bulunuyor öğreteceğiz. Arılar, göçmen kuşlar, bazı büyükbaş hayvanlar gibi canlıların yerin manyetik alanından yararlanarak yön bulduklarını nasıl olduğunu belirteceğiz arkadaşlar. Başlayalım isterseniz vakit kaybetmeden. İlk olarak mıknatısların oluşturduğu manyetik alanın ve özelliklerin ve mıknatısın da e, bir tanımını yapalım gençler. Manyetik özelliklerinin gösterdiği bölge olarak tanımlayacağız. Yani şimdi biz e, bir mıknatıs olduğunda bunun biliyoruz ki arkadaşlar demir, nikel, kobalt gibi malzemeleri çektiğini biliyoruz. Dolayısıyla bakın bunun çevresinde bir manyetik alan oluşacak. İşte bu manyetik alanın içine giren bir e, demir olsun mesela. Bu demiri ne yapacak arkadaşlar? Çekecek. İşte mıknatısın mıknatıslık özelliği gösterdiği bu alana biz manyetik alan diyoruz gençler. Ve dolayısıyla adına e, atfen ne yapmışlar? Tesla olarak birimlendirmişler. Nikola Tesla'nın çalışmalarından e, burada arkadaşlar bahsedeceğiz. Dolayısıyla S I'deki biriminin de Tesla olduğunu unutmayacaksınız. Ve manyetik alanı mesela şuradaki manyetik alanı arkadaşlar B ile göstereceğiz. Yani ben eğer A noktasındaki manyetik alandan bahsediyorsam B A şeklinde göstereceğim. Manyetik alan gördüğümüz gibi yönlü bir niceliktir gençler. Ve yönlü niceliklerin de vektörel nicelikler olduğunu e, söylüyoruz. Ben bu manyetik alan içerisine giren başka bir mıknatıs olursa veya bir demir, nikel, kobalt veya alaşımları gibi malzemeler olursa ne yapacağız gençler? Onlara bir kuvvet uyguladığını düşüneceğiz. Burada tabii ki bakın dikkat ederseniz metaller demiyorum. Demir, nikel diyorum bak. Yani demir, Onu da buraya isterseniz notumuzu alalım. Siz de eğer P D F indirdiyseniz veya e, çıktısını aldıysanız demir, nikel ve kobalt arkadaşlar bunların bir de alaşımları şeklinde düşüneceksiniz. Yani demek ki her metali çekmiyor arkadaşlar. Mesela bakırı çekmiyor değil mi? E, buna da dikkat edelim. Yani kısacası mıknatıslar her metali çekmez. İki tane kutbumuz olacak arkadaşlar. North ve South diye. E, şuradaki baş harflerini yani unutursan şuradaki baş harflerinde bir Galatasaray var. Bakın G S. Galatasaraylı arkadaşlara buradan selamlar. G S'den e, tanıtırsınız. Yani bu şekilde G yani güney, S kutbu güney şeklinde. Zaten diğeri de kuzey olacak şeklinde. E, Konyalı arkadaşlarımız varsa izleyen bizi, bu da Konya Spor'dan aklınıza kalabilir. Evet, görüldüğü gibi iki tane kutuptan oluştuğunu söylüyoruz gençler. E, mıknatısımızın. Şimdi mıknatısın diğer özellikleriyle devam edelim gençler. Mıknatıs çevresinde oluşturduğu manyetik alan sonucunda bu manyetik alanın içerisine giren demir, nikel, kobalt gibi malzemeleri çekme ya da başka bir mıknatıssa itme özelliği, bu söylediğimden de birazdan detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Hangi durumlarda iter, hangi durumlarda çeker veya bir mıknatıs e, bir cismi itiyorsa e, o mıknatıs mıdır, demir midir veya başka bir cisim midir? Bunların detaylı bir şekilde incelemesini birazdan yapacağız arkadaşlar. Bunlarla ilgili soru çıkıyor çünkü. E, bakın manyetik alan oluşturur dedik. Manyetik alanı daha iyi anlayabilmemiz için bakın burada bir resmimiz var. Demir tozları resmi arkadaşlar. Dikkat edin buraya, mıknatısı koyduğumuzda demir tozları manyetik alan çizgileri gibi ne yapmış? Şekillenmiş. Bakın şurada daha net görülüyor. Alttaki resme dikkat ederseniz bakın şöyle daha net bir şekilde görülüyor. İşte arkadaşlar biz manyetik alan çizgilerinin N kutbundan S kutbuna doğru şöyle dışarıda NASA, içeride sana şeklinde olacak. Yani dış kısımda N'den S'ye olacak şekilde bakın arkadaşlar. Ama iç kısımda sana yani S'den N'ye olacak şekilde manyetik alan çizgisinden bahsedeceğiz. Dikkat edildiği gibi bir başlangıcı veya bir bitişi yok gençler. E, manyetik alan çizgileri e, kapalı eğriler şeklinde oluyor. Buna da dikkat etmiş şimdi. S'ye girici, N'den çıkıcı şeklinde olacak. Dediğimiz gibi dışarıda NASA şeklinde, içeride sana şeklinde manyetik alan çizgilerimizin oluştuğunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Bakın yine N'den S'ye doğru burada da şöyle manyetik alan çizgilerimizin oluştuğunu ifade edeceğiz. Aynı kutuplu olduğunda yani N N olduğunda ise bakın birbirlerini ittirici şekilde oluşacağını, yine N'den çıkıcı şeklinde olacağını da ifade edebiliriz arkadaşlar. U mıknatıs olduğunda da burada da bakın N'den S'ye doğru şöyle arkadaşlar bunu hani çoğaltabiliriz. Bu şekilde N'den S'ye doğru çizgimizin olduğunu söyleyeceğiz. Bu çizgilerin birbirini asla ve asla kesmeyeceğini, bir başlangıç ve bir bitişi olmadığını, kapalı eğriler şeklinde olduğunu, daha sık olduğu bölgelerde kutup şiddetlerinin yakında olduğunu, bak daha sık görüyor musunuz? Kutup şiddetlerinin yakında daha fazla. Yani daha sık olduğu yerlerde arkadaşlar şiddetin, manyetik alan şiddetinin fazla olduğunu ifade edeceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar mıknatısları kaça bölersek bölelim, tek kutuplu mıknatıs elde edemeyiz. Mıknatısı görüldüğü gibi kaça bölersem böleyim o mıknatıs kendini iki kutba ayıracaktır arkadaşlar. Yani kuzey ve güney veya bir başka deyişle S ve N diye kendini iki kutba ayıracaktır gençler. Yani buradan da anlaşılacağı üzere tek kutuplu mıknatıs elde edilemez gençler. Evet, şunu biliyoruz ki arkadaşlar N kutbu, S kutbu, bu mıknatıslar birbirlerini ne yapacaklar arkadaşlar? Ee, çekecekler. Bakın görüldüğü gibi bu mıknatıslar birbirlerini F bir ve F iki dersek şöyle aynı büyüklükte fakat zıt yönde çekecekler. Öyle değil mi gençler? Yani birisine e, eğer şurayı şöyle düzeltecek olursak bir dakika. Eğer birisine F diyorsan diğeri eksi F olacak veya birbirlerinin tersi olacaklar. Ama şiddet olarak aynı olduğunu kesinlikle unutmuyorsunuz gençler. Ee, örnek veriyorum ki buna yirmi Newton diyorsan bu eksi yirmi Newton olacak ama şiddeti bakın yirmi Newtonlar aynı olacak. Buna dikkat edelim. Yine N N iki tane kutup e, bakın aynı kutuplar denk geldiği için bunlar birbirlerini ittirecek gençler. Yani bir tanesine eksi diyorsan diğerine artı diyeceğini de unutma. Evet, e, şimdi mıknatıslar birbirlerini bakın dikkat edileceği üzere hem ittirdi hem çekti. Peki şu bilinmeseydi gençler. Mesela bunun hangi madde olduğunu bilmeseydiniz. Yani işte demir mi, nikel mi, kobalt mı, işte bakır mı veya e, yalıtkan mı, iletken mi, ne tür olduğu bilinmeseydi. Şimdi ben K cisminin ne olduğunu bilmiyorsam şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın burayla ilgili e, birkaç tane püf noktam var. Onu ben size öğreteyim. E, bir daha unutmayın. Çünkü bu sorularda çıkıyor gençler. Bakın L cismi bir mıknatıs olsun. K'nın ne olduğu belli değil. Gençler eğer bunlar birbirlerini çekiyorsa K her şey olabilir. Yani her şey derken demir olabilir. Demir, nikel, kobalttan biri olabilir veya mıknatıs olabilir. Sıkıntı yok. Yani kesinlikle mıknatıs diyemem ben K için. Çünkü bir mıknatıs bir mıknatısı çeker de veya demiri de çeker, nikeli de çeker. Sonuç olarak arkadaşlar ne diyeceğiz? Ee, K ya mıknatıs ya da demir, nikel, kobalt veya alaşımlarından bir tanesi. Ancak bu, bu cisimler arkadaşlar kendilerini ittiriyorsa, bakın şöyle düşünün şimdi. E, L mıknatısı K'yı ittiriyorsa gençler, şöyle F kuvvetiyle ittiriyorsa, Bu sefer kesinlikle mıknatıstır arkadaşlar. Çünkü ben bir mıknatısın demiri, nikeli, kobaltı kesinlikle ittiremediğini, sadece çekebildiğini söylüyorum. Bununla ilgili sorular çıkıyor. Dikkat edin gençler buna. Yani bir mıknatıs bir mıknatısı çeker de iter de ancak demiri sadece çeker gençler. Buna dikkat edelim. Aynı durum yüklü cisimler için de geçerliydi hatırlarsanız. Ee, bir önceki videolarda bunlardan da bahsettik gençler. Eğer yüklü bir cisim bir cismi ittiriyorsa o cisim de kesinlikle aynı ve zıt cins yüklüydü. E, çekiyorsa e, nötr de olabilirdi. Buradaki mantık da hemen hemen benziyor gençler. Yani bir mıknatıs bir cismi ittiriyorsa o kesinlikle ittirdiği cisim kesinlikle mıknatıstır. Evet, alttaki şekle baktığımızda şimdi ben şu açılar ile ilgili yorumlar yapmam lazım. Bu tarz sorular yine yorum olarak çıkıyor. Şimdi mıknatıslarımızın aşağı doğru ağırlıkları var gençler. Şöyle isterseniz K mıknatısı ile L mıknatısı diyelim. Şuna G K diyelim, şuna G L diyelim. Şimdi bunlar zaten e, mıknatısların kutup şiddeti ne olursa olsun bunlar birbirlerini aynı kuvvetle ittirip aynı kuvvetle çekecekti. Burada ittirme var. Aynı kuvvetle ittiriyorlar. Açılarımız da eğer ikisi de otuz derece ise gençler. Şimdi bak sola çekenler aynı. Şöyle sola çekenler aynı. Aşağı çekenler de aynı olmalı ki açılar aynı olsun. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla açılarımızın eşit olması durumunda ben bunların kütlelerinin eşit olduğunu ifade edebilirim. Ancak şu mesela kırk derece olsaydı, yani otuz derece daha fazla aşağı olsaydı, demek ki G L daha fazla ki aşağı daha fazla bastırmış şeklinde düşünüp L'nin kütlesinin K'nın kütlesinden daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Mıknatıs çevresinde manyetik alan oluşturuyor dedik arkadaşlar. Ve çevresinde oluşturduğu bu manyetik alan sayesinde e, manyetik maddeleri e, çekiyor ya da itiyor demiştik. Peki manyetik alan oluşturmanın tek yolu mıknatıs mı? Tabii ki hayır. Eğer ben bir telden elektrik akımı geçirirsem o geçirdiğim elektrik akımı da ne yapacaktır arkadaşlar? Çevresinde, çubuğun çevresinde manyetik alan oluşturacaktır. Baktığımız zaman I akımı geçmiş. Sağ el kuralıyla çevresinde oluşturduğu manyetik alanı ifade edebiliyoruz gençler. Bakın sağ taraftaki sağ el kuralını çok net bir şekilde belirttik. I yönünde, yani elektrik akımı yönünde baş parmağını tuttuğunda açılan dört parmağın, bakın dikkat ettiğinizde gençler, saat yönünün tersine, yani şurada bir saat olduğunu, yatayda bir saat olduğunu düşünün de saat yönünün tersine dönüyor dört parmağım. O zaman benim B'mde görüldüğü gibi benim yani manyetik alanımda saat yönünün tersine olacak şekilde oluyor. Burada da bakın aynı çubuk üzerinde de bunu gösterirsek baş parmağımı yukarı doğru tuttuğumda dört parmağımın görüldüğü gibi arkadaşlar nereye doğru döndüğünü görüyoruz. Yine saat yönünün tersine doğru döndüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde Ben sağ el kuralını kullanmayı iyi bilmem lazım gençler. Ee, yani genelde bu sorular içerisinde değişiyor. Çünkü birazdan elektromıknatısı göreceğiz. Orada farklı olacak. Soru çöze çöze bunları da oturtacağız gençler. Ama düz bir telden manyetik alanı bulurken parmağımız akımı gösterecek, dört parmağımız manyetik alanı gösterecek şekilde tutacağız gençler. Buna dikkat edelim. Devam edelim. Az önce de belirttiğimiz gibi gençler, manyetik alanı oluşturmanın bir başka yolu da bir telden akım geçirmekti. E, yüksek gerilim hatlarında, trafolarda çok yüksek akımlardan bahsediyoruz. Çok yüksek gerilimlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bu gerilimler e, devasa manyetik alanlara, yüksek manyetik alanlara e, neden oluyor. Bunlar da tabii ki radyasyon sonucunda canlılara zarar veriyor gençler. Evlerde kullanılan elektrikli cihazlar da buna dahil. E, manyetik alan olarak radyasyon yayıyorlar gençler. Radyasyon tabii ki insana tehlikeli e, arkadaşlar. Gerçekten kanserden tutun da e, lösemi riskinin artırılmasına e, hepsine ne yapıyor? Tetikliyor. Burada baktığımız zaman zaten tıbbi olarak da bunlar kanıtlandı. Tellerin etrafında oluşan elektromanyetik alanların sinir sistemi üzerindeki olumsuz etkilerinden dolayı bağışıklık sisteminin zayıfladığı ve kanser riskinin arttığı tıbbi olarak kabul edilmiştir. Bakın gördüğümüz gibi ayrıca manyetik alanların hassas cihazlar üzerinde de etkili olduğu bilinmektedir şeklinde söylemiş. Peki manyetik alanın arkadaşlar e, burada zararı, bir etkisi var mı? Bir ölçüsü var mı? Tabii ki var. Manyetik alana maruz kalma süremiz ve manyetik alanın büyüklüğü e, buradaki zararın etkisini bize gösteriyor. Devam edelim. Elektromıknatıs gerçekten önemli bir icattır arkadaşlar. Yani e, gerçekten büyük bir buluş diyebiliriz. Elektrikli motorla çalışan tüm sistemlerde elektromıknatıs vardır. E, bunun dışında evimizde mesela düşündüğümüz zaman hani böyle ne var elektrikli motor olarak? Çamaşır makinesi var, buzdolabı var, değil mi? Bulaşık makinesi var, mikser var, e, saç kurutma makinesi var bakın. E, bunların içinde zaten kesinlikle elektromıknatıs var gençler. E, onun dışında maglev trenlerinde kullanılıyor, mikrofonlarda, hoparlörlerde. Yani çok geniş bir kullanım alanı var elektromıknatısın. Dolayısıyla önemli bir icat arkadaşlar diyebiliriz. Peki nasıl oluşuyor? Nasıl oluşturuyoruz elektromıknatısı? Görüldüğü gibi şuradaki silindire ne yapmışız arkadaşlar? Kabloyu sarmışız. Kabloyu sardıktan sonra bir pile bağladık. Pilde şurada mesela bir anahtar olsaydı K anahtarı. K anahtarını kapattığımızda bu artık bir mıknatıs olacaktı. E, hatta şu akımın da yönünü gösterelim. Bakın artı kutuptan çıkıyordu. Ve şöyle yukarı doğru alttan dolaştı. Yukarı şu şekilde üst tarafa doğru ne olacak arkadaşlar? Akım geçecek gençler. Peki bakın ne diyorum? Elektro mıknatıs diyorum. Mıknatıs olması e, demek onun bir kutuplarının olması demek. N ve S gibi kutubunun olması demek gençler. Kutbu da şöyle tayin ediyorum. Bakın dikkat edin buraya şimdi. Dört parmağımı Şöyle dört parmağımı akımın yönünde olacak şekilde kavradım. Avucumun içine aldım. Açılan baş parmağım arkadaşlar neyi gösterecek? N kutbunu, diğer kutbu da S kutbunu gösterecek. Evet, bir daha söylüyorum. Dört parmağım akım yönünde, bakın şurada şöyle kırmızıyla yuvarlak, e, kırmızıyla işaretlediğim veya yeşille yuvarlak içine aldığım şu akımın yönü, dört parmağımı orayı gösterecek şekilde tuttuğumda bu silindiri açılan baş parmağım nereye gösterecek gençler? Bakın şurası yeşille karalıyorum, dikkat et. Baş parmağım bu. Baş parmağım N kutbunu gösterecek. Diğer onun tam tersi kutbu da S olarak karşımıza çıkacak. Sarım sayısı daha fazla sararsam gençler e, ne olacaktır? Mıknatısımın gücü artacaktır. Daha fazla akım geçirirsem yine şiddeti artacaktır. Bobinin uzunluğu ve sarım sıklığına da yine bağlıdır. Bobinin uzunluğu, yani sarım sayısı değiştirilmeden bobinin uzunluğu artırılırsa azalacaktır. Sarım sıklığı azalırsa da yine azalır. Sarımı daha sık sararsam ne olacaktır? Mıknatıslılık artacaktır şeklinde ifade ediyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi manyetik alan içerisine konulan bir pusulanın nasıl sapacağını düşünelim. Bakın öncelikle pusulayı bir şöyle resmedelim. Pusula dediğimizde bakın iki tane kutbu olacak değil mi arkadaşlar? N ve S diye iki tane kutbu olacak. Bu bir e, pusuladır. Hatta şöyle N kutbunu kırmızıyla karalayalım. S kutbunu da şöyle maviyle karalayalım. Evet. Şöyle şuna S, şuna N diyebiliriz. Ben şimdi bu pusulayı gelip şuraya koyarsam, bakın dikkat edin şimdi. Şuraya koyduğumda arkadaşlar ok yönü orada, ok yönü bakın sol e, sağ tarafı gösteriyor, pardon. Bak sağa doğru gösteriyor. Dikkat ettin mi? Şimdi şurayı büyütüyorum bak. Orada şöyle bir manyetik alan var. Ok yönü şöyle. Ben oraya bir pusula koyduğumda bu pusulanın N kutbu, yani kırmızıyla gösterdiğimiz N kutbu gençler bakın o ok yönünde tutulacak. Diğer kutup da zaten S olarak karşımıza çıkacak. Yani pusulanın e, kuzey e, kutbu, yani şöyle kuzey kutbu her zaman için manyetik alan yönünde tutulacak arkadaşlar. Orayı gösterecek. Buna dikkat edelim. Hatta bu normal bir şekilde duran e, tavanda bir pusula olarak düşünürsek e, şöyle yaptığımızda bakın. Bu da nereye gösterecek arkadaşlar? Kuzey kutbunu gösterecek. N ucu her zaman kuzeyi gösterecek şeklinde söylüyoruz. Devam edelim. Dünyanın manyetik alanı. Dünyanın manyetik alanı ile ilgili birazcık konuşalım gençler. Ee, şimdi biz biliyoruz ki dünyanın içerisinde bulundurduğu sıvı e, metaller sayesinde devasa bir mıknatıs gibi davrandığını biliyoruz. Ve bu mıknatıs da e, çevresinde manyetik alan oluşuyor. Bir kalkan görevi görüyor. Zararlı ışınlardan, işte e, zararlı cisimlerden bizi, dünyamızı koruyor gençler. Ee, burada dünyanın oluşturduğu bu manyetik alanı birazcık düşünmeye çalışalım. Bakın biz şuranın coğrafi kuzey olduğunu, şöyle aşağı indirdiğimizde de şuranın da coğrafi güney olduğunu biliyoruz.
Şimdi şurayı şöyle ekvator olarak aldığımızda bir saniye. Şurayı şöyle ekvator olarak kabul ettiğimizde gençler bir miktar sapacak şekilde bakın şurada şöyle bir miktar sapacak şekilde manyetik kutupları göstereceğiz. Şöyle tam tersini yazıyorsun. Coğrafi kuzey ise manyetik güney yazıyorsun. Coğrafi güney ise manyetik kuzey yazıyorsun. Dikkat ettiğin üzere ne yapıyoruz? Tersini yazıyoruz arkadaşlar. İşte burada bizim devasa bir mıknatısımız var gibi bunu şu şekilde düşünüyoruz arkadaşlar. Kutuplara da dikkat ettiğin gibi manyetik güney dediği için güney S kutbuydu. Kuzey de N kutbuydu. İşte dünya coğrafi güney, manyetik kuzeyi, coğrafi kuzey, manyetik güneyi gösterecek şekilde defa, devasa bir ne oluşturuyor arkadaşlar? Mıknatıs oluşturuyor. Tabii ki bu mıknatıs çevresinde ne oluşturacak? Çevresinde manyetik alan oluşturacak. N'den çıkıp şöyle S'ye girecek şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle N'den çıkıp S'ye girecek şekilde N'lerden bahsedeceğiz arkadaşlar? Manyetik alan çizgilerinden bahsedeceğiz. Evet, gördüğümüz gibi devasa bir mıknatıs gibi davrandı. Peki pusula bunda nasıl kullanılıyor? Biraz da ondan bahsedelim. Pusula şöyle kullanılıyor gençler. Pusulanın e, kırmızı ucu, yani burada N ucu dikkat ettiğin üzere her zaman için kuzeyi gösterecek. Sen nasıl tutarsan tut. Yani ister sola çek, ister sağa çek. Hatta şu an elinde durdur videoyu. Elinde bulunan akıllı telefonun aç, haritaları aç. Bir yer seç mesela. Sen döndürsen de ne yapacak? E, oraya geçecek. Ya da işte Google'a pusula yazarsan da oradan bulabilirsin. Sen sola da döndürsen, sağa da döndürsen aynı yeri gösterecektir arkadaşlar. Kuzeyi gösterecektir. Kaybolduğumuz zaman e, işte bir yere gittiğimizde kaybolduğumuzda da ne yapıyoruz? Pusulayla yön tayini yapıyoruz ya da denizcilikte yön tayini yapıyoruz. Gerçi e, yeni model gemilerde direkt navigasyon var. Orada direkt yazıyor adam taks diye götürüyor ama e, önemli olan burada pusulanın nasıl kullanıldığını bilmek. Pusulanın kırmızı ucu yani N ucu her zaman için nereye gösteriyormuş arkadaşlar? Kuzeyi gösteriyormuş şeklinde söyleyeceğiz. Devam edelim. Dünyanın manyetik alanının sonuçları olarak gençler bazı göçmen kuşların yönlerini bulması, karınca yuvalarının ağzı güneye bakması, ağaçların ve kayaların kuzey taraflarının yosun tutması, güneşin doğudan doğup batıdan batması, pusulanın N ucunun manyetik güneyi göstermesi. Bakın manyetik güney, e, coğrafi kuzey değil mi gençler? Ona dikkat edelim. Bunlar hep dünyanın manyetik alanının sonuçları olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar burada bitirelim. Ee, yani mıknatıslarla ilgili ne gerekiyorsa hepsini anlattık. Hemen bir sonraki videoda bunlarla ilgili sorular çözerek pekiştiririz. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.